Evet.
Hüdapar biliyor musunuz efendim?
Biliyorum.
Nasıl bir parti sizce?
Biraz İslam'a yakın, belki Türkiye sevmiyor da İslam'a yakın olduğunu biliyorum ben. Yani böyle düşman bir parti değildir.
Cumhur Cumhur İttifakı'nı Recep Tayyip Erdoğan'ı destekleyeceklerini söyledi.
Müslüman bir parti. Doğru, iyi bir şeydir. En azından Müslüman Müslüman yanına gitse daha güzel. Evet, Müslüman Müslümanı çeker. Onun için memnun oldum yani.
Destekleyecek misiniz siz de Cumhur İttifakı?
Tabii tabii desteklerim. Daha iyisi yok ki. seksen senedir sarıkla, örtüyle, camiyle, İmam Hatip'le uğraştılar. Bugün en iyisi bugündür. seksen senemiz nereye gitti? Son yirmi sene daha Erdoğan bunu yaptı, şunu yaptı. Erdoğan en iyisi yaptı. Ben bir Kürt olarak Kürtçe konuşamıyordum. Birisi dese sen nerelisin? Ben Kürdüm de demezdim. Sonra Vanlı dediğim zaman sanki boynuz indirdiler kafalarına. Ulan Van da bu ülkenin bir vilayeti değil mi? Niye kızıyorsunuz? Şimdi elimi kolumu sallaya sallaya ben Kürdüm diyorum. Onun için çok şükür memnunum. Bu gidişat çok güzel gider inşallah. Memnunuz. Cumhurbaşkanımız da memnunuz.
Peki sizce neden Hüdapar Cumhur İttifakı'nı destekleyecek?
Hüdapar baktı bir sosyalistler, bir İslam düşmanları hepsi topladı bir yere. O da mecburen onu destekliyor. Başka çaresi yok.
Kim İslam İslam düşmanı?
İslam düşmanı yıllardır örtüyle, sarıkla, camiyle, medreseyle, İmam Hatip'le uğraşan İslam düşmanı olmuyor mu? Olmuyor mu yani? Bu ülkede İslamlık yaşanmıyor yani. Amerika, Almanya uçtu uçtu diyorlar. Uçtu doğrudur. Onlar uçarken, savaş uçağı yaparken, bomba yaparken bizimkiler sarıkla, sakalla, camiyle uğraşıyordu. on senede bir de bir darbe yapıyordu. Hadi biz geri kaldık. Ulan niye sen yapıyorsun? Sen niye sarıkla, sakalla, camiyle uğraşıyorsun? Sen de yap.
Şimdi uğraşıyorlar mı sizce?
Sen de yap. Şimdi uğraşıyor. Şimdi tok çıkıyor, diğeri çıkıyor, bir şeyler çıkar yani.
Kim uğraşıyor peki?
Erdoğan uğraşıyor. Erdoğan bunları yapar. Eğer bırakırsa hem gemi